Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç korku hikayeleriyle karşınızdayım. Kısa korku hikayeleri serisine başlıyorum. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhaba. Ben size başımdan geçen gerçek bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Korku diyemem ama gerildiğim, şaşırdığım ve yıllardır başımızda olan bir mesele. Aslen Hataylıyız ancak babam çalışmak ve iş bulmak için evlenir evlenmez Antalya'ya yerleşmiş. Maalesef mesafeler çok olunca her zaman da gidip gelinmiyormuş. Ben ilk torun olduğum için bana karşı aşırı derecede düşkünlüğü vardı dedemlerin. Ailem beni her yaz kendileri gelemeseler bile dedemlerin yanına otobüse bindirip gönderirlerdi. Ara sıra da kuzenlerim de gelir, hep birlikte yaz tatilimizi dedemlerin evinde geçirirdik. Dedemler apartman dairesinde ana yoldan uzak ve altıncı katta oturuyorlardı. Eski bina olduğu için her katta da sadece iki daire vardı ve odalar çok büyüktü. Küçük olduğumuz için akşam vakti koridoru geçip mutfağa girmek bizi korkuturdu. Bazı akşamlar ve akşamın belli saatlerinde sebepsizce bir karartı görürdük. Bunu da dedemlere söylerdik ama bizi başlarından savar ve size öyle gelmiş derlerdi. Bir keresinde halamın ağzından hani korkutmazdı çocukları dediğini işitmiştim ama ne demek istediğini anlamamıştım. Aynısını kuzenlerim de görünce korkmuştum. Araba farından yansıyan bir gölge olamazdı. Çünkü altıncı kattaydık. Yan bina olamazdı çünkü çok uzaktı. Geriye sadece tek bir ihtimal kalıyordu. O da bunun bir cin olduğu. Ara sıra karartıları görmeye devam ettik. Televizyon izlerken birden odanın kapısından siyah bir bulutun geçtiğini hissederdik. Göremezdik. Çok hızlıydı. Ama geçerken ufak bir ses gelirdi. Sonradan öğrendik ki namaza giderken okuduğu bir duaymış bu. Her neyse. Aradan yıllar geçti ve biz büyüdük. Zamanı gelince bu cini ağzından kaçıran halama sorduk. Nedir dedik, anlatayım dedi.
Bir gün babaannem hacdan dönerken bir kadınla karşılaşıyor. Kadın babaannemden ekmek istiyor ve babaannem de ekmeği veriyor. Allah razı olsun senden, Allah seni korusun, işlerini kolay kılsın diyor ve gidiyor. Aynı kadını memlekete dönünce de görüyor ve kadının ağladığını fark ediyor. Ne oldu bacım, neden ağlıyorsun diyor. O da kalacak yerim yok diyor. Babaannem buyur ediyor. Tamam ben size geleyim o zaman diyor ama kadın gözden aniden kayboluyor. Anlam veremiyorlar, yorgunduk deyip geçiştiriyorlar. Bir akşam babaannem namaza durduğunda yanında bir karartının da secde ettiğini görüyor, irkiliyor. Yanında simsiyah duman gibi bir şey namaz kılıyor. Selam verirken aynadan bakıyor ki havalimanındaki o kadının yüzü. Babaannem elini yüzüne götürüp açtığında ise kimseyi göremiyor. Hala yorgunluğa vuruyor bu olanları. Neyse dediğim gibi babaannemlere yakın sadece halamlar var. Halam ara sıra yardımcı olmak için dedemlere uğruyor. Kendi anahtarıyla girdiğinde babaannemi perde asarken görüyor. Kim geldi diye arkasını dönerken babaannemin ayağı kayıyor ama düşmüyor. Resmen bir şey onu havada tutuyor ve bırakmıyor. Halam gözlerine inanamıyor, ne olduğunu anlayamıyor. Yine bir yaz daha da büyümüş haldeyken babaannemlere gidiyorum. Evde kimse yok. O esnada telefonumu şarja takıyorum ve duşa giriyorum. Duştayken telefonun çaldığını duyuyorum ama bir gariplik var. Telefonun sesi gitgide bana yaklaşıyor. Gitgide sesi artıyor ve telefonun bana yaklaştığını hissediyorum. Evde kimse yoktu. Bu kim olabilirdi ki? Telefon kapının önüne kadar geldi ve ben kapıyı açtığımda telefon önümdeydi. Bu nasıl olabilirdi? Neden olmuştu? Durumu akşam dedemler gelince onlara da anlattım. Halamlar da oradaydı. O da bir hoca bulup geleceğini, artık gitgide kendisini belli etmeye başladığını, ne olur ne olmaz mutlaka bir hocaya danışmak gerektiğini söyledi. Hoca geldi, bir şeyler söyledi ve gitti. Ertesi gün yanında kapalı, peçeli bir kadınla birlikte tekrar geldi. Cinle konuşmuşlar ve babaannemlere dedikleri aynen şöyleydi.
Hocası şehit olmuş bir cinmiş. Adı Fatımas ya da Fatıma gibi bir şey dedi. Tek ve dulmuş. İyi insanlar olarak görmüş dedemleri ve sığınmak istemiş yanlarına. Müslümanmış. Kalmak istiyor. İstemezseniz de giderim diyor demiş hocaya. Dedemler de kalsın tabii. Ama kendini hiç kimseye göstermesin. Torunlar korkuyor dediler. Maalesef öyle de olmadı. Bir kış günüydü. Evde yine hiç kimse yokken su sesi gelmeye başladı banyodan. Düğüne gitmişti bizimkiler. Ben pek düğün sevmediğim için kalmak istemiştim. Duştan gelen sesi duyunca kalktım ve banyoya gittim. Gittiğimde gördüğüm manzara beni şok etti. Kadına benzer olan, elleri vücuduna orantısız ve gözleri kırmızımsı bir yaratık saçlarını tarıyordu. Taradığı aynada görünmemesine rağmen yapıyordu bunu. Onu gördüğümü anladığı anda birden kayboldu ve bir defterin sayfalarının açıldığını gördüm. İçindeki yazıda beni gördüğünü kimseye söyleme yazıyordu. Söyleyemezdim zaten. O evde de kalamazdım daha fazla. Dedim ya, iyilik yapma derdinde ve iyi huylu olduğunu söylemişlerdi. Halamın bir kız çocuğu doğdu diğer sene. Mecbur kalarak gittik tabii. Çocuğu hayırladık, eve döndük. Ancak onun da başına işler gelmeye başlamış. Çalıştığı için kızına babaannem bakıyordu. Çocuk halamda kaldığı akşamlar hep ağlıyor, babaannemde olduğu akşamlar ise hiç ağlamıyormuş. Bebeğin odasına şu çocuk telsizlerinden koydular, görüntülü. Dediğim gibi ev büyüktü. Babaannemler de yaşlı olunca duymazlar diye koymuşlardı bunu. Bir gün bu görüntüleri tesadüfen izleyen halam, kızı ne zaman ağlasa beşiğinin birisi tarafından sallandığını ve kızı susturduğunu görmüş. Hala bu olaylar ufak çaplı kendisini tekrarlar. Hala ara sıra görünür ve yardım eder kendince. Bense artık gitmiyor ve onunla ilgili bize bir şeyler anlatılmasına izin vermiyorum. Birinci hikayemiz böyleydi. Başta demiş ki korkutucu olmasa da gerildiğim bir hikaye. Böyle bir giriş yapmış. Nasıl korkutucu olmaz ya? Evde sizinle beraber yaşayan bir varlık var. Allah'tan iyi niyetliymiş. Kendince aile üyelerine yardım etmeye çalışıyormuş. Banyodasın, telefonun çalıyor. O cinin düşündüğü telefonunu götüreyim, çaldığını duysun, telefonunu açabilsin. Bu düşünceyle Getirip telefonu kapının önüne bırakıyor ama siz bakıyorsunuz telefon kapının önüne kendi kendine gelmiş. Sizin için inanılmaz korkutucu ama o da kendince iyilik yaptığını düşünüyor veya o görüntüleri izlediklerinde bebeğin beşiğinin sallandığını düşünüyorlar. Ama yine o kendince bebeğin ağlamasını susturmaya çalışıyor. Sen artık o eve gitmediğini, o konulardan bahsedilmesini istemediğini söylüyorsun ama yerinde olsam, iyi niyetli olduğuna artık eminsem, o eve de giderdim, orada da kalmaya devam ederdim. Hatta bazı şeylere yardım etmesi bir süre sonra artık alıştığım için hoşuma da giderdi herhalde. Ben aileni tebrik ediyorum her şeyden önce, babaannenle dedeni. Çünkü çok korkmalarına rağmen hoca gelip onlara bu evde kalmak istiyor ama istemezseniz de gidecek dediklerinde bir cine kıyamayıp tamam kalsın ama gözükmesin, torunlar korkuyor diyorlar. Gerçekten çok şeker bir aile belli ki. Allah razı olsun onlardan da. Hikayeni bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Şimdi sıradaki hikayemize geçelim. İsmim Sezen. Size yıllar önce yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Lütfen bana başımdan geçen bu olayı okuduktan sonra düşündüğünüzü söyleyin. Çünkü bu benim için çok önemli. Yıllar önce bir Amerikan pilotuyla evlenip Amerika'ya taşındım. Çok gençtim, yirmi iki yaşında. Ben tecrübelerime dayanarak bir şey söylemek istiyorum. Herkes kendi milletiyle evlenmeli. Çünkü ne kadar iyi veya kötü olsalar da çok fark var. Amerika'ya taşındığımda çok zorlandım. Eski eşim de bana çok iyi davranmadı. Çok kavga ediyorduk. Gelelim asıl hikayeme. Bir restoranta garson olarak işe girdim. Seviliyordum. Ama bir müşterim hep benim çalıştığım zamanlar gelir, benimle sohbet eder ve giderdi. Bir gün beni işten sonra kahve içmeye davet etti. Davet ettiği kafe iş yerime yakın olduğu için kabul ettim. Garip olan şey bu müşteri hep aynı kıyafetiyle gelirdi. Kafede buluştuğumuzda bile hep aynı takım elbise. Bu arada söyleyeyim, eşimle ayrı apartmanlara taşınmıştık. Önce kafeye ben gelmiştim. O yüzden kahveleri sipariş verip ödedim. Garip olan bu müşteri, adı da Brian, hiç kahvesine dokunmamıştı. Niye içmiyorsun diye sorduğumda istemediğini, istersem onun kahvesini de içebileceğimi söyledi. Ben onun kahvesini içmedim. Biraz oturduktan sonra gitmesi gerektiğini söyledi ve onu aramam için numarasını verdi, adresini verdi. Garip olan ayrıldığımızda ne ayak sesini duydum ne de araba sesini. Onu bir daha hiç görmedim. Ya bende mi bir tuhaflık var diye düşünmeye başlamıştım. Diğer garson kızlara sorduğumda bana kimden bahsettiğimi bilmediklerini söylüyorlardı. Sinirlerim bozulmuştu.
Birkaç gün sonra onu aramaya karar verdim. Telefon hep meşgul. Sonra verdiği adrese gitmeye karar verdim. Kapıyı bir kadın açtı. Ben ona Brian için geldiğimi söyledim. Bana kızgınlıkla bakıp dalga mı geçiyorsun? Brian öleli beş yıl oldu dedi ve bana resmini gösterdi. Aynı takım elbiseli resim. Şok olmuştum. Altı hafta sonra tekrar gittiğimde ev satılmıştı. Size soruyorum, sizce benimle dalga mı geçtiler yoksa ben kafayı sıyırmak üzere miydim? Okuduğunuz için teşekkürler. İkinci hikayemiz de böyleydi. Şimdi normalde böyle bir durumu hayali bir arkadaş görmüşsündür diye yorumlayabilirdim. Çok bilgim olmasa da bu konularda. Fakat buradaki önemli detay size bir adres verilmiş olması ve gittiğinizde de gerçekten o kişinin ölmüş bile olsa o adresle bağlantılı çıkması. O yüzden ne yorum yapacağımı bilemiyorum. Burada yorumu dinleyenlere bırakmak istiyorum. Şimdi son hikayemize geçelim. Merhaba, başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Eskitme bir evde oturuyorduk. O zamanlar yedi sekiz yaşlarındaydım. O gece hiç uykum yoktu ve anneannemle yatıyordum. Salonda hemen kapının yanında çekyatta yatıyorduk. Çok uykum olmadığı için yatakta kıvranıp duruyordum. Bir süre sonra örtündüğümüz yorganı başıma çektim. Uykum olmadığı için yorganın altında bir şey yapıyor, kendimce eğleniyordum. Aradan bir süre sonra bir ses duydum ve yorganımı üstten bir elin okşadığını hissettim. Korktuğum için hareket etmedim ve bağıramadım. Yorganın üzerinden bir fısıltı duydum. Fısıltı bundan on sene önce vefat eden teyzemin adını sayıklıyordu. Donup kaldım. Anneannemi hareket etmeden birkaç kez dürtmeye çalıştım. Fakat hiçbir şekilde cevap vermedi. Bir süre sonra hızla uyandırdım ve etrafta hiç kimse yoktu. Olayı anlattım fakat inanmadı. Salonun ışığını açtı. Bir süre oturduk, daha sonra tekrardan yatağa yattık. Ertesi gün alt komşumuz olan Zeynep abla bizdeydi. Anneannem yaşadığım olayı anlattığında adeta gözleri açılmıştı ve dediği şeyler beni korkutmaya yetmişti. Şöyle demişti. Aynı şey dün gece bana da oldu. Uyuyordum, yüzümü yastığa gömdüm ve kulağıma Semra diye bir şey fısıldadı. Semra ölen teyzemin adı. Bu olayı kime anlattıysam inanmadı. Ama o gece normal bir gece olmadığından adım gibi eminim.
Üçüncü hikayemiz de böyleydi. Acaba teyzenin ruhu muydu, teyzen mi gelmişti? Ölülerin bazı zamanlar ailesini, yakınlarını ziyaret ettiğini biliyoruz çünkü. Sizler ne düşünüyorsunuz? Üç hikaye de birbirinden ilginçti ve sizlerin neler düşündüğünü çok merak ediyorum. O yüzden yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Başka hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.